Şehir hani bir bebeği büyütürsünüz. O gelişimini, büyümesini falan gözlemlersiniz ya. Ben de Alanya yani o anlamda iyi gözlemlemiş bir arkadaşınızım. Babamın dediğiniz gibi 1982'de şehre turizm rehberi olarak iş hayatına başlaması bu şehirde. Kademe kademe bunları gördük. Yani Alanya'nın o pansiyonculuk dönemini, işte efendime söyleyeyim dönem dönem arkadaşlarla konuşuyoruz. Çünkü 40 yıllık bir geçmiş. İşte şu noktada şu vardı hatırlar mısınız gibi. Bu gelişimi çok iyi gözetledik ama onun dışında da o süre zarfında da otelcilik harici zaten turizmden kopma şansımız yok. Restorançılık yaptık yıllarca. Turistik bir işletme. Turizme hizmet eden bir restoranda. Efendime söyleyeyim kuyumculuk yaptık aynı şekilde. Dolayısıyla Alanya ticaret, yani bizim kendi işlerimizin haricinde de Alanya'daki insanların tamamı zaten turizmle bir anlamda iştigal edenler. Ha bunun bazısı belki başrol oyuncusu, bazısı yardımcı oyuncu, bazısı figüran statüsünde ama herkesin turizmle bir teması var ama benim birebir oldu. O 35-40 yıllık geçmiş tamamen turizmle ve bugüne kadar yaptığım ticaretin %90'ı işte dışarıdan insanlarla, başka ülkeden gelen ziyaretçilerle yaptığımız ticaretlerimiz var. Bir dönem işte İskandinav ülkelerinde, İsveç, Norveç, Danimarka'da inşaat ve emlakla ilgili ofislerimiz vardı falan. Dolayısıyla o gözetleme noktasında konuya hakimiz. Bu süreçte de yine kendimiz işte bu oda seçimlerle ilgili çalışmalar yapıyoruz. Geçmişten günümüze analizler, hani neyi doğru yaptık, ne eksik, ne fazla. Bunlarla ilgili de ev ödevimizi çalışıp kısmet olur. Kazanırsak da o ev ödevlerinden ders çıkararak önümüze inşallah böyle bir programla şehre hizmet noktasında yolumuza devam edeceğiz.